Neyse. Ben kaçtım, sonra araşırız.
Hadi biz de gidelim artık.
Dur.
Ne oldu?
Senin için neler yapıyorum. Bunların bir tanesinden bile gocunmuyorum Nihan. Yorulmuyorum da. Ama artık takatim kalmadı. Ne olursa olsun. Ama buna dayanamıyorum. Tamam, ben hatalıydım. Seni bırakıp gitmemeliydim. Sana inanmamalıydım. Tamam, sen de hatalıydın. İlk günden beri bana güvenmen gerekiyordu.
Ama oldu.
Oldu. Olmaya da devam ediyor. Nihan, bizi ayıran, seni benden öteye atan ne varsa ben hepsine savaş açtım. Hepsine. Peki sen açtın mı?
Kemal, ben senin yanındayım. Bak buradayım.
Yetmiyor. Bana bunlar yetmiyor Nihan. Ben ailemi karşıma aldım. Görmüyor musun? Herkes paramparça oldu.
Sen ne yapabilirdin ki?
Bilmem. Belki de uzakta kalmalıydım. Ama yapamadım. Yapamadım. Nihan. Hadi çıkar şu yüzüğü. Çıkar şu yüzüğü parmağından. Ver elini bana. Hadi. Ver. Gel gidelim, açıklayalım her şeyi. Hadi Nihan. Her şeyi anlatalım. Hadi. Hadi.
Bunları Zeynep'le Ozan'ı ayırmak için söylemiyorsun değil mi?
Hayır. Bunları bizi birleştirmek için söylüyorum. Kardeşimin kimle evlendiğini öğrenmek istiyorum. Bak ben Ozan'ın suçsuz olduğuna inanıyorum. Sen de inanıyorsun. Hadi gel. Gel gidelim, her şeyi anlatalım. Hepsi açığa çıksın. Bütün soru işaretlerini geride bırakalım. Eğer ki biz birlikte olursak daha güçlü savaşırız.
Ee, anlatın bakalım neden kaçıyordunuz? Sadece benden mi? Yoksa başka bir şey de mi var?
Seni çok seviyorum. Çok seviyorum. Bunu sadece ikimizin hayatı için istiyorum ya. Hadi gel. Gel gidip yardım alalım. Bu kumpası geçmişe gömelim. Hadi. Hadi ver. Hadi.
Kemal, telefonun çalıyor. Acil olabilir.
Efendim Vildan Hanım.